Kemal için söyleyelim.
Tamam.
Kemal'in isteği.
Edremit'in gelini kınalamış eli. Edremit'in gelini kınalamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elmaslı fesi. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elması fesi. Edremit'in bağına duman da çökmüş dağına. Edremit'in bağına duman da çökmüş dağına. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına. Hoştur cilvesi, cilvesi elmaslı fesi. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına. Hoştur cilvesi, cilvesi elması yarımı kaz gayrı. Yaylalar içinde Erzurum'la, Şehirler içinde efem Gonya'dır Gonya. Şehirler içinde efem Gonya Gonya. Vuruldu Osman'ım, şen olsun dünya. Mane yandım senin elinden.
Senin elinden
Yandım mapushane, yandım senin elinden.
senin elinden. Harika bir türkü.
Kara üzüm salkımıyla.
Allah Allah.
Kara üzüm salkımıyla sonunda.
Harika. Kara Üzüm Salkımı'yla bitirelim. Önümüzdeki hafta bir repertuarla yine karşınıza gelelim. Bu arada bir daha bakayım da kimsenin gönlü incinmesin. İstek olup da böyle hani aa, Halil İbrahim lütfen demiş Remzi. Remzi Sühade de e, bizim Ulugöl koromuzun çok değerli sunucusu beyefendi arkadaşımız.
Haftaya kalmayız canım. Haftaya kalmayız.
Haftaya kalmayız. O zaman şöyle yapalım.
Bunu yapalım, bunu söyleyelim ama.
Hangisini? Halil İbrahim.
Halil İbrahim. Tamam.
Hangi Halil İbrahim acaba?
Aslan Bey Halil İbrahim.
Herhalde onu istedi. Biliyor musun? Bakayım bir sözüne.
Çıkarırsan daha iyi olur.
Ben bu arada söz bakayım.
<clears throat>
Tamam. Sen bunu oku. Onunla mı bitirelim?
Bunu bitiriş, bu bitiriş türkümüz.
Onunla bitirelim.
Hiç ellemeyeceğiz bunu. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına.
Dağın yamaçlarına Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim.